Sonsuz uzay karanlığında iyi ki var diyorum güneş. Gerçekten bütün yaşam ona bağlı, ona borçluyuz. Bütün bize bahsedilen bu gezegendeki hayat güneş var oldukça var olacaktır. Onu en iyi şekilde tanımak, onun bize saldığı bu enerjiyi doğru kullanmak önemli. Çünkü bugüne kadar çok yanlış yaptık. Şu anda açıkça söylemek gerekirse biraz geç başladık ama onun enerjisinin bir kısmıyla günlük yaşamımızda bu son yüzyılda kirlettiğimiz dünyayı daha az kirletme yoluna başladık. Bir adımdı, önemli bir adımdı ama daha büyük adımlara doğru gideceğiz. Bundan eminim. Bol, sürekli, yenilenebilir ve bedava bir enerji kaynağı olan güneş, gündelik hayatımızda daha etkin rol oynayabilir. Türkiye Güneş Enerjisi Potansiyeli Atlası'na göre ortalama yıllık toplam güneşlenme süresi 2741 saat. Günümüzde güneş enerjisinin bireysel kullanımı söz konusu. Teknoloji geliştikçe bu enerji ve diğer sürdürülebilir enerji kaynakları hayatımızda daha fazla yer edecek. Bugün dünya nüfusunun neredeyse yarısı kentsel alanlarda yaşıyor. 2050'de bu oranın 3'te 2'ye çıkacağı öngörülüyor. Sağlıklı ekonomik büyüme için kentleşme, enerji tüketimi ve karbon salım miktarı arasındaki ilişkiyi öğrenmemiz gerekli. Sürekli artan enerji ihtiyacının ekonomik ve çevresel etkileri yadsınamaz. Kentleşmenin ve nüfus artışının kaçınılmaz sonucu karbon emisyonlarının artışı. Hayat tüm hızıyla devam ederken şimdi yeniden başlama zamanı. Enerji verimliliğini düşünme, fosil yakıt bağımlılığından kurtulma ve geleceğimizi yeniden yazma zamanı. En son 2009 yılında Almanya'nın Freiburg kentinde bir güneş paneli fabrikasını ziyaret etmiştim. Bugün ise kendi ülkemde üretilen güneş panellerinin hikayesinin peşindeyim. Teknoloji o kadar gelişti ki bugün güneşten enerji elde eden bu paneller gündelik hayatımızın her anında karşımıza çıkıyor. İnanır mısınız, şu anda çok heyecanlıyım çünkü yıllar önce, yani aşağı yukarı 15-20 yıl önce dünyadaki enerjide yenilenme, yani yenilenebilir enerji üzerine belgesel yaptığımda böyle garip olmuştum. Almanya'da Freiburg'da bu işin merkezi. Orada güneş enerjisine ilişkin bir takım araştırmaları yaparken girdiğim fabrikalar, o yaşadığım ortam çok heyecanlandırmıştı. Yani düşünebiliyor musunuz? Yine Almanya'dan 70'li yıllarda kendi Leica'ma bir pozometre almıştım. O pozometrenin özelliği pilsiz çalışmasıydı. Yani direkt olarak güneş enerjisinden etkilenen. Ve onun minik bir parçası vardı, şöyle bir şey.
1930'larda piyasaya sürülmüş bir makineden bahsediyorum. Kendi elektriğini güneş enerjisinden üreten, yani biz buna fotovoltaik diyoruz, bir pozometre. İlk tanışmam böyle olmuştu. Ama sonraki yıllarda o meşhur Jules Verne'in tıpkı 1800'lerde düşündüğü gibi uzaya insanın gitmesiyle beraber uzaya insanı götüren büyük bir enerji. Evet, o bir yakıt, hidrojen diyoruz. Onun benzeri yakıtlar diyoruz ama uzayda kalmasını sağlayan enerjiyi üreten o paneller, güneş panelleri. Şu anda uzayda var olan bir istasyonumuz var. O istasyon, yani insanlık adına yapılmış bir istasyon. Düşünebiliyor musunuz? O istasyonun bütün enerjisi üzerindeki panellerle sağlanıyor. Benim için şu anda çok önemli çünkü önümdeki şu garip nesne bir kum bloku. Güneş panellerinde şu anda kullanılan ham madde bu. İngot diyoruz biz buna. Yani silisyum, kum. Zamanında Fenikelilerin cam yapmada kullandıkları kum veyahut da volkanların içine düşen kumun obsidyenli, volkanik cam olması gibi bir ameliye, bir işlem, bir operasyon. Bunu doğada yapmak yerine insanoğlu aklıyla yapmaya başladı. Ve yapar yapmaz da bunun güneş enerjisiyle sağladığı enerjiyi bir şekilde kullanmaya başladı. Şu anda benim bulduğum %100 yerli bir fabrika ve bu fabrikada üretilen güneş enerjisi panelleri ve onun ana maddesi olan ingot dediğimiz şu anda önümde duran kökeni kum olan bir alaşım diyeceğim. Bütün bunlar bizim için çok ama çok gurur verici şeyler. Fabrikanın showroom'unda üretilen ürünleri gördükten sonra sıra fabrikayı dolaşmakta. Fabrikaya girmeden önce havayla duş almamız gerekiyor. Üzerimizde toz kalmamalı. Hava koridorundan geçtikten sonra işte karşımızda üretim bölümü. Benim gibi işi ışıkla olan bir fotoğrafçı için ilgi çekici bir ortam. İnsan aklı, onun yüksek teknolojisi, güneşten almış olduğumuz enerjiyi yeryüzünde bazı minerallerin içine hapsedip insanlığın hizmetine sunuyor. Yani şu anda adeta güneşi insanoğlu silisyumdan elde edilen bir hücreye hapsediyor ve onu günlük yaşamında kullanıp güneşe iade ediyor. Tertemiz, olağanüstü bir enerji bu. Camlar kontrol edilip üretim bandına girdikten sonra üzerleri enkapsüle ediliyor. Ardından hücre dizeleri oluşturulacak. Hücreler önce lazer ve su jetiyle ikiye bölünüyor. Üzerine bakırlı teller bağlanıyor. Her panelde yarım hücre var. Bu hücre verimliliği için gerekli bir uygulama. 12 yarım hücre bir string, yani bir dizi oluşturuyor. Paneller yerleştirildikten sonra önce lehimleniyor, üzerine tekrar EVA denilen malzeme konup ısıtılıyor.
Kalite kontrol laboratuvarında panellerin son kontrolleri yapılıyor. Dijital mikroskopla hücrelerdeki lehim kontrol ediliyor. Güneş simülasyonunda her panelin gücü anlaşılıyor. Her panelin gücü 545 ila 550 watt arasında olmalı. Bu testten sonra paketlenmeye alınmadan önce üzerindeki silikonların kuruması için bekletilecekler. Ardından yola çıkmaya hazırlar. Evime ulaşan paneller döşenmeden önce çatıya montaj konsolları yerleştiriliyor. Evlerde güneş paneli kullanımında dikkat edilmesi gereken nokta çatıların güneye bakması. Güney cepheli paneller daha fazla güneş ışığına maruz kalıyor. Çatının eğimi de baktığı yön kadar önemli. Panel yerleşimi en verimli şekilde işin uzmanları tarafından yapılmalı. Panellerin 25 yıl performans garantisi var. 25 yılın sonunda performanslarının %83'e düşeceği öngörülüyor ki bu da kullanmaya devam edeceğim anlamına geliyor. Evet, Şile'de orman kıyısındaki evimde nihayet en temiz, en güvenilir ama en güzel enerji kaynağı olan güneş enerjisinden paneller vasıtasıyla artık bundan sonra daha rahat edeceğimi sanıyorum. Arkadaşlarım sağ olsunlar, en son panel parçalarını birleştiriyorlar. Dünyada güneş olarak en verimli coğrafyalardan birindeyiz. Ben Avrupa'da benzerlerini gördüm ama bizde çok daha verimli. Üstelik düşünebiliyor musunuz? Kışın o kasvetli günlerinde, bulutlu günlerinde bile bir enerji var. Çok açıkça söylemek gerekirse güneşten payımı almak için sabırsızlıkla bekliyorum. Güneş panellerinin ardından invertör kurulumu var. Güneş enerjisinden gelen doğru akımı alternatif akıma çevirecek olan bu evirici sayesinde sistem güvenle ve verimli şekilde çalışıyor. Yıllar önce almış olduğum küçük bir fotoğraf makinesi pozometresindeki minicik panelden şu anda evimin ihtiyacının bir bölümünü sağlayacak güneş panellerine yönelik çalışmam tamamlandı. Evet, eve enerjiyi verdik.
Ve şu anda bu çekimi yaparken bile kullandığımız LED lambalar inanılmaz bir ışık kaynağı. Kaynağımızın kökeni güneşe kadar gidiyor. Geçmişte bu tür televizyon çekimlerini yaparken neredeyse o odayı pişirecek boyutta ısıtan ampuller vardı. Korkunç harcıyorlardı. Yani 5000-6000 wattlık enerji tüketen ampullerle çalışıyorduk. Bütün bu çevreyi aydınlatan ampullerimizin, LED ampullerimizin ışık kaynağı güneş. Ekonomik ve sosyal kalkınmanın anahtarı enerji. Oysa kalkınma yaşadığımız dünya aleyhine olmamalı. Ben şu anda İstanbul'da biraz orman kıyısında küçük bir site evinde ihtiyacımın büyük bölümünü güneşten sağlamaya çalışır bir sistemi kurdum. Bu sistem açıkça söylemek gerekirse günlük ihtiyacım olan enerjiyi ne olacak? Yani evin öncelikle ısınması için gerekli sistem, ardından buzdolabı gibi olmazsa olmazımız, mutfak aletlerinin bazıları aydınlanma ve bütün bu araç gereçlerimin, fotoğraf makinelerimin şarj sistemleri. Bu benim için bugün yeterli. Evet, tabii ki ihtiyacımız olan enerjiyi bulmak, tüketmek, almak, satın almak. Tabii ki bunun için en az enerji tüketen, en verimli kullanan araçları seçmek lazım. Örneğin buzdolabından çamaşır makinesine, klimacımızdan aydınlatma sistemlerine varıncaya kadar mümkün olduğu kadar teknolojiyi takip edip en verimli, en az tüketici ve bizi gerçekten ekonomik tasarrufa sokacak araç gereçleri tercih etmemiz gerekecek. Evet, uzmanların denetimiyle yapılan çalışmada ben şu anda evimin ihtiyacı olan 5 kW'lık enerjimi çatıdaki güneş panelleriyle sağlıyorum. Şu anda benim için yeterli. Ama tabii ki yarın öbür gün farklı ihtiyaçlarım için bu kaynak daha da büyütülebilir. Sürdürülebilir enerjiye hep ilgi duydum. Çocuklukta yaptığım deneyleri düşününce bugünün gerçeklerinin bir zamanlar çocuk olanların hayallerinde yattığını görebiliyorum. Hayal kurmak önemli. Aracımda fosil yakıt yerine elektrik enerjisi kullanmak hayalimdi. Artık elektrikli aracımı kendi kapımın önünde şarj edebiliyorum. Evet, şarj oluyor. Evet, dünyayı çok kirlettik. Gelecek kuşaklara emanet edeceğimiz dünya yerine kirlenmiş bir dünya bıraktık ama şu andaki en önemli çözümlerden biri elektrikli araçlar. Evet, aracım var. Onu şarj edecek cihazımı da evimin önüne monte ettim ve aracım şu anda şarj oluyor. Şu anda en büyük sıkıntı uzun menzilli değil ama çevreyi kirletmemek için kısa menzillere de razıyım. Şehir içinde kısa mesafelerde işimi görüyor. Darısı tertemiz enerji kaynağının daha kalıcı hale gelmesi ve bütün dünyaya yayılması.
Panel teknolojisi değişti. Artık çok parlak güneşe ihtiyaç duyulmayacak, bulutlu havalarda bile enerjisini üreten panellerimiz var. Artı ileriki dönemlerde bunun ne boyutlara geleceğini şimdiden tahmin ediyorum. Yani güneş enerjisi üreten kiremitler düşünün, camlar düşünün. Bütün bunlar teknoloji içinde ileriki aşamalarda olacak ama teknoloji geliştikçe daha verimli güneş panelleri elde ediliyor. Daha az güneş enerjisine ihtiyaç duyulan, yani güneşin bile bulutlarla örtülü olduğu zamanlarda enerji üreten paneller artık üretiliyor. Ama bütün bunlar yapılırken mimaride ve mühendislikte de buna uygun araştırmaların yapılması, tıpkı doğada gözlemlediğimiz arıların, karıncaların yaptığı gibi güneşin en verimli olduğu alanlarda çatıların ona göre düzenlenmesi gerekiyor. Gelişen teknolojiyle birlikte güneş panellerinin üretim verimliliği de arttı. Bu da panellerin amortisman sürelerinin 5 yıla kadar düşmesini sağladı. Artan verimlilik bireysel kullanımı teşvik edici bir etkiye sahip. Yenilenebilir enerji kaynaklarına ilgi giderek artıyor. Türkiye'de bulunduğu coğrafi konum sayesinde elektrik ihtiyacının neredeyse tamamını rüzgar ve güneşten sağlayabilir.